Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere uzunluk ölçme, çap ölçme ve hız ölçme konusunu anlatacağım. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu video eğitimin ders notunu açıklamalar kısmına ekledim arkadaşlar. P D F olarak görebilirsiniz. Önce uzunluk nedir, e, ne ile ölçülür ondan başlayalım. Uzunluk ölçme derken uzunluk iki noktanın birbirinden ne kadar ayrı olduklarının sayısal ifadesine mesafe denilir ya da uzunluk denilir. Uzunluk ölçme birimi metredir. Şimdi bunlar ilk konular olduğu için biraz basit arkadaşlar. Hani çok şey düşünmeyelim ya, uzunluğu hepimiz biliyoruz işte metre olduğunu falan filan. Müfredatta olduğu için bunları da anlatıyorum. Uzunluk ölçme işleminde kullanılan gereçler nelerdir? Cetvel, metre, şerit metre, lazer metre. Şimdi metrenin alt ve alt ve üst katları nelerdir? Desimetre, santimetre, milimetre. Bunlar alt katlardır. Dekametre, hektometre, kilometre de üst katlardır. Yukarıdan aşağıya inilirken onla çarparız. Aşağıdan yukarı çıkarken de ona böleriz arkadaşlar. Yani dönüşüm yaparken. Şimdi şu dönüşümlere bakalım. bir metre kaç santimetredir? Şunu silelim önce. bir metre kaç santimetredir? Arkadaşlar metreden santimetreye bir iki adım gitmişiz değil mi? O zaman on çarpı on yüz santimetredir. bir kilometre kaç metredir? bir kilometre. Kilometre nerede? Kaç metredir denilmiş? Bakın bir, iki, üç adım gitmişiz. O zaman on üzeri üç ne olacak? bin metre olacaktır. bir metre kaç santimetredir? Bakın metre, desimetre, santimetre on çarpı on ya da on üzeri iki adım gittiğimiz için on üzeri iki. yüz santimetredir. Burada da aynısı var gerçi. bir metre yüz e, kaç? Bunu hatta şöyle yapalım arkadaşlar. sıfır nokta bir metre olsun bu. sıfır nokta bir metre yüz e, kaç santimetredir? sıfır nokta bir çarpı sıfır nokta bir çarpı yüzden on santimetredir. Devam edelim. yüz santimetre kaç metredir denilmiş? yüz santimetre. Bakın bu sefer aşağıdan yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakın bir adım çıktım, iki adım çıktım. Yani yüz çarpı on üzeri eksi iki diyoruz. O da ne yapar? bir metre yapar. Devam edelim. doksan desimetre kaç milimetredir?
doksan desimetre, desimetre, santimetre, milimetre, yani iki adım aşağı gitmişiz. on çarpı on. O zaman yani doksan çarpı yüzden ne yapar? dokuz bin milimetre yapar. bin milimetrede kaç santimetredir? Milimetre bir adım yukarı çıkmışız. on üzeri eksi bir ile çarpıyoruz. bini o da ne yapar? yüz santimetre yapar arkadaşlar. Kesit ve çap ölçme deniliyor arkadaşlar. Kesit ve çap ölçme de herhangi bir cismin kesilen yüzeyinin alan ölçüsüne kesit alan denir. Kesit bir alan değeridir. S ile gösterilir, birim metrekaredir. Bir de çap olayı var arkadaşlar. Çap büyük R, yarıçap R ile gösterilir. Dairesel bir şekilde merkezinden geçen doğrunun daireyi kestiği noktalar nedir? Şöyle bir doğruysa şu R R iki R ne yapıyor arkadaşlar? Çap yapıyor. R'ler de bizim yarıçapımız. Yüzey alanı da yani kesit alanı da pi r karedir. Kesit ve çap ölçme işlemleri için ne kullanılır? Kumpasla mikrometre kullanılır. Mikrometre nedir? Düz parçaların kalınlığını, silindirik parçaların ise çaplarını ölçmede kullanılan ölçme ve kontrol aletine mikrometre denilir. Hassas seviyede çap ölçümü gerçekleştirilir. Şekilde gördüğünüz gibi mikrometreyi yine dış çap ölçümü, iç çap ölçümü, uzunluk ve derinlik ölçümü yapabiliyorsun. Hız ve demir devir ölçme işine bakalım. Hız nedir arkadaşlar? Cismin konumunun zamanlı değişim miktarının büyüklüğüne hız denir. Bir de devir var. Cismin birim zamanda yaptığı dönüşe devir diyoruz. Örneğin bir tekerleğin sekiz yüz devir bölü dakika hızla dönmesi. Yine elektrik motorunun hızını ölçen cihazlara da takometre denilir. Takometrenin optik, lazerli, analog, dijital modelleri vardır. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir takometre resmi arkadaşlar. Evet, sorular, cevaplar ekledim zaten cevapları. Uzunluk ölçme birimi nedir? Metredir arkadaşlar. Yine üç metre kaç santimetredir? üç metre, desimetre, santimetre. Desimetre, santimetre, on ile çarp, on ile çarp, yani üç çarpı yüzden üç yüz yapıyor. iki bin metre kaç kilometredir? bir kilometre arkadaşlar bin metre ise iki bin metre kaç kilometre yapar? iki bin bölü binden iki kilometre yapar. Yarıçapı iki santim olan bir dairenin çapı nedir? iki çarpı ikiden dört santimdir. Yarıçapı dört santim kürenin kesit alanı pi r kareden pi çarpı dördün karesi on altı pi'dir. Kumpas ne işe yarar arkadaşlar? Bir cismin çapını, iç çapını ya da derinliğini bulmak için kullanılır. Elektrik motorunun hızını ölçen cihaza takometre denilir demiştik. Evet değerli arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Ne yaptık bugün? Uzunluk ölçme, çap ölçme, hız ölçme işlemlerinin nasıl olduğunu anlamaya çalıştık. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.